Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta tren oyunu oynayacağız. Arda, hileyi kapat.
Tamam.
Kapat hileyi. Kapat. Tamam. Gel. Şimdi. Tamam Arda, yanıma gel. Başla.
Lan kim yapıyor?
Sen yapma Arda.
Ya arka plandaki, arkadaki şeyler hiç iyi değil mi ya?
Evet. De bana bir sürü ödül geldi lan.
Bana da. Oğlum bu ödüller niye şimdi? Lan kim?
Şöyle 60 olsun. Yo, evet 60 olsun. Ya da 60.
65 oldu.
Aa, 65 olmasın, çok hızlı öyle. Ölürüz yoksa emeğimiz de boşuna gider. Arkadaşlar, sizin için bu kadar hazırlandık burada. <laughs> Yani abone olursanız sevinirim. Hadi. 60 dedim bak, elleme. Yani biz böyle 2 saat bekleyeceğiz. Değil mi?
Hı hı. Max Face çok iyi değil mi?
Neyse, beraber konuşak Arda ya.
Evet de Max Fake. Max Fake.
Max Fake ne?
Hayır, Max Fake çok iyi değil mi diyecektim. Bu ne oğlum? Lan karşımda böyle bir şey çıktı.
Ne çıktı? Göster bakalım. İptale bas.
Buraya mı?
Aa, o. Tamam bas. Tamam. Ben de çıktı daha. Daha hayır. Bu içinden geçtik.
Korkuyoruz oğlum. Hile mi açtın?
Hayır. Hile yok. Hile açık değil.
Orada bakon niye var bakon?
Nerede? Ana.
Merhaba bakoncuk.
<laughs> Önümüzde birisi gidiyor, biliyor musun?
Bakoncuğu var.
Görüyor musun?
Hı?
Önümüzde birisi gidiyor, görüyor musun? Karşımızda.
Gidiyor da geri gidiyor.
Arda bu ne? İki tane ekran belirledi bana.
Hı?
İki tane şey geldi bana. Sana. Bak.
Anne.
Bak. Sende bunlar var mı?
Yok.
Bende niye var? Bunlar ne arkadaşlar?
Tıklasana bir.
Görüyorsunuz mu?
Tıklamıyor.
Tıklayamıyorum ki.
Ne lan?
Sende var mı Arda?
Yok.
Bende niye var?
Geldi de gitti. Geldi de gitti.
Oğlum bu ne?
Benimki geldi gitti.
Benimki hala burada. Gitsene lan. Aa Arda, aklıma bir fikir geldi. Hayır. Emeğimiz boşuna gitti senin yüzünden. Ama Arda gel şuraya, gel gel. Arda öldü.
Ay ay ay. Mehmet bekle, ben de hile açtım.
Hadi bakalım. Hilemizle oynarız biz.
Hı?
Hilemizle oynarız biz.
Evet. Ben oyunu bitireceğim öyle ya.
Ben de ya.
Ben de şey gitmiş dur. Benim şeyim gitmiş dur.
Hileyi ben çok kullanamıyorum. Evet.
Lan git git.
Yayına girdik. Five Nights at Freddy's. Bizim oynadığımız bu değil mi Arda?
Hı hı.
Da. Bakon var la karşımızda.
Evet. Bak oğlum, yoksa sen bizi mi yiyeceksin?
Bakonun ağzına giriyoruz. Sen neredesin Arda? Ha buradasın. Gördüm seni Arda.
Ne yapıyorum şu an?
Bakon bizi yiyecek. Uçuyorsun. Benim sesler geliyor değil mi?
Evet. <coughs> Oğlum demin birisinde mikrofon var ya. Ne kadar şans.
Evet. Ben Bakon'u geçiyorum şu anda da.
Ben de.
Bakon'un saçından geçiyorum. Ah tamam.
Ben de oyunu bitiriyorum.
Oyunu bitirmeye az kaldı benim. Aa seni gördüm Arda, arkandayım bak.
İyi.
Bak karşıma bunlardan çıkmıştı.
Hı hı. Oyunu bitirdik.
Gördün değil mi? Evet arkadaşlar, emeğimizle...
Ana! Burada aynısı var.
Hayır uç. Uç. Uç uç uç.
Evet, burada aynısı var. Bizim almamız gerek yokmuş ki. Biz bunları alamıyoruz ha. Ben de hileli kullanırım. Ne oldu?
Neyleri?
Bu şeyleri yok, hileli olmuyormuş. <coughs> Neyse ben bunları alacağım. Gidiyorum. Gidiyorum.
Ana. Şöyle ben ateşi seçeyim. Arda bak. Biz baya böyle şey oldu.
Hı.
Bize ben başlangıcı dönüm. Döndüm.
Ben hızımı %100 yapacağım.
Şöyle ben hızımı %100 yaptıydım bile.
Ben de başlangıca giriyorum.
Hoppa. Arda bak. Ben havalarda uçuyorum hilesiz.
Vallahi.
Evet.
Nasıl yaptın lan?
Bak. <laughs> Ben böyle gidiyorum.
Ben de.
Sen aldın mı bundan?
Evet aldım. Bir tane.
Dur.
Hatta gördüğüm bile geliyor.
Töle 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 töle. Oy arkadaşlar bakın. Uy yürü git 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 git. Evet. Öldüm. Yine geldik Five Nights at Freddy's. Aa gidiyor.
Ben bakın ayağındayım. Bakın sana ayağındayım, sıkıntı olur mu? Bakon beni eziyor. Ezmiyor.
Remzi.
Lan bakalım götürün. Bakalım götürün.
Hadi sus yere. Ben gidiyorum harbi de.
Nereye?
Bak. Hızımı 100 yaptım gidiyorum. Arda o sen misin?
Hangi?
Yok değil misin? Hayır. Uç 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 uç. O hile yoktu doğru. Hayır ya.
Sarılara biteriz.
Sonra ışınlanayım ben.
Ben başardım.
Arda sen niye buradasın hala?
Ben burada oldum.
Hızımı tekrardan %100 yapalım. Ya da 50 mi yapsak ya? Neyse 100 yapalım.
Düştüm. Bekle Mehmet, ben geliyorum. Bak bak. Ne yapacağım bak. Bak iyi.
Neredesin?
Merhabalar. Ana. Onu açabiliyorum lan.
Neye?
Aa, açmadım şey ya.
Bak Arda. Ben rayların üstünde gidiyorum.
Ben de bi. Ama demin yapmışım zaten.
Sabahleyinkki videolar bettardı ya.
Hı?
Sabahleyinki videolar güzeldi. Hayır, hayır, hayır. Go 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 pak. Bananini dondinda go fodini ta ta lino nana orkanlino orkana. Şaplak Kulesi'ni özledim be.
Hı?
Şaplak Kulesi'ni özledim Arda sen.
Ben de. Oynayalım.
Ama videoyu kapattıktan sonra oynar Şaplak Kulesi. Arkadaşlar bizi de istek atmayı unutmayınız. Kesinlikle.
Benim ismim Arda şey ama Arda diyorum ya. Roblox alt çizgi ego sayısı var. Onu bilmiyorum. Yani.
Arkadaşlar ben ismimi söylesem yeter tabii ki.
Ben oyundan çıkacağım ya.
Ne?
Ben oyundan çıkıyorum.
Ne?
Oyundan çıkıyorum.
Niye? Video çekiyoruz ya.
Ha.
Video az kaldı zaten. Video az kaldı.
3 dakika olmuş Hulusi kadar şey.
Ne?
Bak.
Ugu kaka. Ay sonucunun et. Son.
Lan.
Ana sen hala burada mısın?
Evet.
Hayır. Arda, Arda.
Hı.
Geliyorum. Oy. Onu uğraşacağıma ben gelirim, hileyi açarım. Nin.
Ben de bir
Arda ben helikopter satın alabiliyor mu?
alamıyorum Roblox'u.
Ya Robux'u bunu vereceğime giderim böyle uçarım daha iyi. Değil mi? Hey you, what your name? Ya hayır ya.
Evet, ne yaptım lan ben? Ne ya?
Oy.
Bokum. Bokum merhaba.
O sarılı, yeşilli, kırmızılı, mavili yok mu lan?
Bir dakika.
Mavili varmış. Mavili dalak. Mavi. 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 Evet arkadaşlar, buraya birazcık bozmuş olabilirim. Ama Arda bozuk görmeyecek. Bozuk görmeyecek. Böyle normal görecek. Arda artık bu benim. Şaka lan şaka, ben buyum.
Bak oğlum.
Ha buyum. Arda bak bak. Beni izle beni. Bak bak. Bakma bakma ha bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Gördüm.
Ni ni ni. Neyse. Evet Arda. Yanıma gel. Yok yanıma gelme. Heh tamam, buraya gel.
Ben durmuyorum. Ben işe açayım.
Şuraya gel şuraya. Dur dakika. Arda bu benim az kalmış. Bunu açayım bari.
Benimki de az kalmış.
Benimki bitince videoya.
İyi çocuğu öldürdüm. Mal çocuğu öldürdüm. O.
Ben silah alamadım herhalde. Silah alayım ben. Arda.
Abi birisi geldi. Öldüreyim mi? Öl. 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 İyi. Bir şey değil mi?
Ana.
Çok iyi değil mi? Ben helikopteri öldürdüm. Bu açıldı mı? Açıldı. Bak oğlum seni öldüreceğim.
Arda yanıma gelsene. Yanıma gel. Arda videoyu kapatacağız. Yanıma gel. Arda videoyu kapatacağız. Gel yanıma. Adam öldürdüm. Yanıma gelsene Arda.
Benim ölmem lazım. Nefes çek. Şimdi ölmem lazım. <coughs> Geliyorum dur.
Arda. Gel şuraya dedim.
Geldim lan.
Video başlamış. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Evet, görüşmek üzere ve bye bye.
Ama doğru.